Evet. Bugün e, adada oynayacağız. Ada. Böyle adayı geliştireceğiz. Yüz günlük bir challenge yapmayacağım bu sefer. Yapmayacağım. Bu sefer diyorum. Zaten. Evet. Bilmiyorum, yapmayabilirim de sadece bir şey videoluk için. Başlayalım. Ama bu tek ada değil, böyle iki üç ada var gibi bir şey. Yan yanalar. Evet. Gidiyoruz. Niye? Girmiyor bu. Ne oldu ki? Yükleniyor. Evet. Girdik. Bir adamızı inceleyelim. Burada karşı bir ada var. Bir dakika, o ne? Oraya gitmeyeceğim. Bilmiyorum. Ada serisi demiştik ama ben burayı ada diye görmüştüm. Ada değilmiş. <laughs> Neyse. Oraya gitmeyiz. Sadece adada kalmaca. Ya da gideriz. Hakikaten ha. Ben niye ada serisi yapıyorum ki? Ada serisi yok. Şuradan odun kasayım. Sandıklı bir tane. Evet. Buradan çalışma masası. Buradan bir tane sopa. Evet. Bir tane kürek. Teknemiz hazır. Bir de sandık koyduk mu? Böyle yapılıyor. Nasıl yapılıyor ya? Aa, bu şeyde sandıklı tekne yok değil mi? Ee, boşa yaptım. Yapacak bir şey yok. Şunu diyoruz. Yakına yerleşeceğim. Bir oraya bakayım. Belki burada yaparım. Aa. Burada ağaç var mı ya?
Ya ben bu biyomu sevmiyorum. Biyomun ismini unuttum. Burada bir şey mi var? Balkabağı. Yes. Balkabağı mı? Evet. Bu arada balkabağı demişken en sevdiğim YouTuber. Söyleyeyim mi? Söylüyorum. Emirhan Çetene. Emirhan Çetene adamdır. Orada bir hangi? Aha. Orada bir göçme yaşandı. Abo. Orası sıkıntı. Buraya yerleşebiliyorum aslında, buraya doğru. Ama işte ben orada köy mü var? Evet, yes. Tamam. Aslında çöl tar çöle yerleş. Çölde de bir şey yok. İki yeri de sevmiyorum ben. Ne yapacağız? Ha, köy yerine ha olur. İnşallah eğer ya demircisi vardır da eğer çıkar orada. At evcilleştir. Aman evcil, evet evcilleştir. Burada bir şey var mı? Halı. Yağmalanır. Köyleri yağlama, ya, yağmalamayı severiz. Oturuncu. Ev ses geliyor. Ancak dur. Ne ne var? Oha lan, güzel ağır. Bundan sonra burası benim. Abo. Bir an maden var sandım. Korktum ya. Burada ne var? Yine aynı. Farklı bir büyü. Büyü belki şey vardır. Aa. Ya basmıyor. Yes, eğer çıktı. <laughs> Hey. Git lan buradan. Git. Bir tane daha yatak alırız.
Bu evimi galiba ee, betondan yapacağım. Lamaları da alalım. Neyse, aa, çıkamıyorum. Dur dur. Burada da ikinci olur. Ha? Yok ama ben bunu almam. Çünkü ben Müslümanım. Demir golemi alırsam. Ben hiçbir zaman genel olarak golem almıyorum. Ne olur ne olmaz. İşime yarıyor abi. Dur dur. Bakayım ya. Hadi yok. Bu bölüm sıkıcı oluyor. İlk bölümler sıkıcı olur. Burayı baktık mı? Herhalde baktık. Ya da bakmamışız. Evet. Bakmadık. Bu ne ya? Ne veriyor hocam? Vallahi yatakta bol bol aldık. Ne yapacaksak? Aa, bu ne ya? Hocam sarı kırmızı ayıp oluyor. Hmm. Bu bölümde yerleşeceğim yeri bulacağım ama. Belki e, bölüm arkasında bir şey yapabilirim. Odun kasarım. Belki. Maden veya odun. Şimdilik bir ya da ya toplayayım. Burada maden yapak birlikte. İyi. Ya buraya şimdilik koyuyorum öyle. Oha, dört tane almışız. Yavaş. Hmm, gece. Aa, demir. Demir. Oradan köy getirdi. Ha. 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 Ha.
Hop. Hmm. Bir tanesini buraya koyacağız. Buradan şeyimizi de alalım. Doğma noktamızı. Abo. Aa. Tam bir mal. Gittim oradan. Her şeyi yaptım, geri geldim. İşte. Cümlede de bozukluk var. Aa. Bir kazma. Belki madende elmas buluruz. Normalde ben Minecraft'ı sildim. Ee, bir sıkıntı oldu. Durmadan tuşa basıyorum. Bir şey oluyor, anlamadım. O yüzden sildiydim. Normalde orada bir tane seed bulduydum. Çok güzel bir. Orada böyle bir araştırdıydım. İki elmas falan mı vardı? Normalde orayı açacaktım ama seed bozukluğundan dolayı, şey bozukluğundan, aa! Minecraft'ın bozukluğundan dolayı olmadı. Oha. Maşallah ne bereketliymiş. Neyse daha sonra kazarız bu kadarını. Yok dur. Bende şey vardı değil mi? Vardı. Aa yok. Evde bıraktım değil mi? Lan niye? Çıkamıyorum. Ha bu varmış tabii. Emirhan Çetene Çatullah. Tamam. İlk bölüm sıkıcı demiştik. En son meşalemiz de var. Gidelim. İnşallah bir daha gelmem. Ha ölmediğim sürece gelmem. Hay benim şom ağzıma. Tüküreyim. Patla. Sen bir şey olmadı.
Lan ben burada bir demir gördüydüm hatırlıyordum ya. Lan? Ha? Bende de bir körlük var sanki. Ha. Maşallah maşallah. Mega bul. Bereketli. Maşallah. Çıksın. Çıksın çıksın çıksın. Evet. Burada da var. Al şunları da. Bölüm arkasında maden yapmam tahminen. Çok belli değil. Lav. Oradan gördüm. Bakır. Bakır'ı seviyorum ya ben. Oradaki demiri de alacağım. Şuradakini alalım. İnşallah burada. Vallahi beş dakikada ne kadar şey topladık ya. Demir. Ya, köy bulduğumuz iyi. Bu arada o köyde ben köylü gördüm ki. Görmedim galiba lan. Varsa bile çok azdı. Buradan gidiyoruz. Bunda da bir tık sıkıntılar var ama anlamadık. Mesela bak bu böyle. İşte bir bozukluk var gibi. Lan niye bu kadar topladım? Çıkıyor. otuz tane oldu beş dakika içinde. Bu son muydu? Yukarıda bir şey var. Aa, benim mallık seviyem. Burada da çıkış var.
Ev, ev, ev. Yavaş. Ölmeden. Abu. İnşallah burada bulurum. Buradan çıkışta. İyi. Lan zengin oldum, zengin, zengin. Video dışında bunları ben şey yaparım. Normal hale getiririm. Bir stek topladım ama. Toplarım. Belki video dışında birazcık daha toplarım. Aa, dokunma. Da yine sıkıntı var ama o kadar değil. Böyle beş altı kere dokunuyordum ben. Bir tane şeye. Ha, iki dakikada yapar mıyız ki? Sizi de sıkmak istemiyorum ama. Yani görün. Lan. Ya ben niye o kadar şeyim malım. Lav var değil. Allah. Lan buradakini nasıl görmemişim? Oh. Düşüyordum. Bu arada akşam mı ki? Değil ama. Neyse çıkacağım ben. Şu meşaleleri de harcadım. Buradan çıkacağım. Neyse. Şuradan birazcık taş da toplayalım. İki tane fırın yapacağım. Niye bunu aldım?
Tamam, bitti. Şuraya da çıkayım. Videonun sonuna gel. Ez derken çıkmadan gelecek. Neyse. Şunları da alayım. Videonun sonuna gelelim o zaman. Burada. Burada videonun sonuna gelelim.